Hamzaçebi. Buyurun Sayın Hamzaçebi.
Ya bak be abi, laf atmasınlar artık, bu saatten sonra laf atmasınlar ya. Şu noktaya geldik abi.
Sayın Özel, lütfen ya.
Yeter arkadaş, geldik bu noktaya ya. Her şeyin bir şeyi var ya.
Buyurun Sayın Hamzaçebi.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, önceki tartışmalarda konuyu bir parça aydınlatmaya çalıştım ama bir kez daha konuyu ana hatları itibariyle anayasal çerçevede sizlere anlatmak istiyorum. Bugüne kadar hiçbir cumhurbaşkanı örtülü ödenek ihtiyacı duymamıştır. Eğer böyle bir ihtiyaç olsaydı Türkiye'de yönetim buna göre kurulurdu. Cumhurbaşkanının buna göre anayasalarda yazılı görevleri olurdu ve cumhurbaşkanlarına da bütçelerle örtülü ödenek ayrılırdı. Bugüne kadar hiçbir cumhurbaşkanı bana örtülü ödenek verin dememiş. Bunu tek söyleyen Türkiye'nin 12. Cumhurbaşkanı, parlamenter sistem bekleme odasına alınmıştır diyen Sayın Erdoğan'dır. Sayın Erdoğan'ın bunu istemesinin şüphesiz nedenleri var. Şüphesiz nedenleri var. Bu talebin MİT'te yaşanan son gelişmelerle bağlantılı olduğunu düşünüyorum. MİT'te yaşanan gelişmeler üzerine Sayın Cumhurbaşkanı MİT'in içinde yasa dışı olduğu ifade edilen ve basına geçen o yapıyı kendine bağlamak istemektedir. Türkiye'de artık gizli kapaklı operasyonlar bu önergeden sonra Erdoğan'ın talimatıyla çok daha rahat bir şekilde yapılıyor olacaktır. Anayasaya aykırıdır. Bunu elbette Anayasa Mahkemesi'ne anayasaya aykırılık nedeniyle taşıyacağız tabii ki ama bu Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki Adalet ve Kalkınma Partisi grubunun buna alet edilmiş olmasını ve Cumhurbaşkanı'ndan geldi diye bu talep otomatik olarak buna uyulmuş olmasını üzüntüyle karşılıyorum. Bu parlamenter sisteme ihanettir. Bu başbakana ihanettir. Başbakan yürütmenin başı olan kişidir. Yürütmenin bütün işlemlerinden dolayı Sayın Başbakan sorumludur. Öyle olduğu halde ve istihbarat hizmetleri Sayın Başbakan'a bağlı olduğu halde sorumsuz olan bir Cumhurbaşkanına istihbarat hizmetlerini yürütme, Milli İstihbarat Teşkilatı'nı yönetme görevi verilmektedir. Düzenleme bu şekliyle bütçe hakkına da aykırıdır.
Bütçe kanunlarıyla millet adına hareket eden milletin vekilleri yürütme organına bir bütçe verir. Bu bütçenin nasıl harcandığını, amacına uygun olarak harcanıp harcanmadığını denetlemek de millet adına burada görev yapan milletvekillerinin hakkıdır, görevidir. Milletvekilleri milletin vermiş olduğu bu ödenekleri denetleyebilmek için bu ödenekleri ve bunların nerelere harcandığını bilmek zorundadırlar. Ve bunların görevlere uygun olarak verilip verilmediğini, harcanıp harcanmadığını bilmek zorundadırlar. Cumhurbaşkanı'na görevi olmayan bir konuda ödenek verilmektedir. Bu bütçe hakkına, dolayısıyla anayasanın bütçe ile ilgili hükümlerine de aykırıdır. Değerli milletvekilleri, 92 yıllık Cumhuriyet hayatımızın son 13 yılını Adalet ve Kalkınma Partisi hükümetleriyle geçirdik. 13 yıl önceye göre bugüne baktığımızda, bugünden yarına baktığımızda insanımızın geleceğe daha umutla baktığını söylemek mümkün değildir. Bu önergeden önce kabul edilen polis devleti yasa teklifi, şimdi kabul edilecek olan bu önerge ve bundan sonra bu önergenin eklendiği tasarıda yer alan iki düzenleme ile birlikte Türkiye'de polis devletinin bütün kurumları adım adım yerleştirilmektedir. Bu görüştüğümüz teklife eklenen bu önerge yanında teklifte kişisel verilerin korunması adı altında yapılan, gerçekte kişisel verilere devletin müdahalesinin yolunu açan bir düzenleme var. Yine internet yasakları olarak isimlendirdiğimiz ve daha önce Anayasa Mahkemesi'ne götürerek iptal ettirdiğimiz düzenlemeler, görünüşte Anayasa Mahkemesi'nin iptal kararlarındaki gerekçeler dikkate alınarak hazırlanmış gibi gözükmekle, yani öyle bize anlatılmakla birlikte gerçekte tamamen anayasaya aykırı olarak yine devletin internete müdahalesini, internet sitelerine kapatma yönlü müdahalesini yasalaştıran, onu meşru saymaya çalışan bir düzenleme vardır. Yani internetle ilgili düzenleme bu şekildedir. Polis devleti yasa tasarısı, Cumhurbaşkanı'na örtülü ödenek verilmesi yönündeki düzenleme, internete müdahale, kişisel verilere müdahale, onlara devletin müdahale etmesinin, devletin ulaşmasının yolunu açması, Türkiye'de artık Demokrasiden uzaklaşıldığını, bir dönem Arap ülkelerinde olan, halen bir kısım Arap ülkelerinde yine var olan Baas rejiminin ve el muhaberat istihbarat anlayışının Türkiye'de olduğunu görüyoruz. Bu düzenlemelerle el muhaberat artık Türkiye'dedir. Türkiye gerçekten bu düzenlemeyle ve diğer saydığım düzenlemelerle parlamenter sistemi rafa kaldırmış olacaktır. Bekleme odasına gerçekten daha önce Cumhurbaşkanı'nın bir güç gösterisi olarak ifade ettiği, hükümete baskı kurmak amacıyla ifade ettiği bu cümle, bu düzenlemelerle, özellikle de bu istihbarata yönelik örtülü ödenek verilmesi düzenlemesiyle hayata intikal etmiş olacaktır. Ama şuna inanıyorum. Şuna inanıyorum. 7 Haziran'da seçim yaşayacağız. 7 Haziran'a kadar elbette anayasaya aykırı gördüğümüz bu düzenlemeleri Anayasa Mahkemesi'ne götüreceğiz. Anayasaya aykırı olduğundan şüphe etmediğimiz bu düzenlemelerin Anayasa Mahkemesi tarafından iptal edileceğinden hiçbir kuşkumuz yoktur demek istiyorum. Elbette Anayasa Mahkemesi'nin ne karar vereceğini bilemeyiz ama Anayasa Mahkemesi'nin son dönemlerde vermiş olduğu hukuku yücelten kararların bu anayasaya aykırı diğer düzenlemeler nedeniyle de yeniden verileceğini tahmin ediyorum. Bir yandan çocuklarının vakıflarına hazinenin, yani milletin arazilerini kanun yoluyla pervasızca bağışlayanlar, öte taraftan 14 yaşındaki öğrenci çocukları cezaevine gönderenler ve onların cezaevlerindeki acıları üzerine mutluluk kuranlar, mutluluk inşa edenler. 90'ların mazlumuydunuz. 2002 yılında iktidara gelirken 90'ların mazlumuyuz diyerek bizim iktidarımızda adaletin, hukukun, özgürlüğün yönetimini kuracağız dediniz. Ama 13 yıllık iktidar döneminin sonunda Türkiye'yi polis devleti rejimine taşıdınız. 90'ların mazlumu artık 2015 yılında mazlum değil, halkına zulmeden bir hükümettir, bir yönetimdir. Bu yönetimin 7 Haziran'da milletin oylarıyla demokratik bir şekilde sandığa gömüleceğinden hiçbir kuşkum yoktur. Buna yürekten inanıyorum.
İktidarda kalma süresi uzayan yönetimler, yönetim süresi uzadıkça kamu gücünü giderek daha sert bir şekilde kullanırlar. Daha otoriter bir anlayışla kullanırlar. Daha otoriterleşen, daha sertleşen yönetimlerin bu sertlikle, otoriterlikle iktidarda kaldıkları görülmemiştir. Bunların hepsi demokratik bir şekilde yıkılıp gitmişlerdir. Bugüne kadar her seçim sonrasında balkona çıkanların 7 Haziran akşamı çıkacak balkon bulamayacaklarını hep birlikte izleyeceğiz ve göreceğiz. O balkonda 7 Haziran akşamında Adalet ve Kalkınma Partisi değil, Cumhuriyet Halk Partisi olacaktır, millet olacaktır, halk olacaktır, demokrasi olacaktır, özgürlük olacaktır. Hepinize iyi sabahlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum.